Herkese merhaba, ben Volkan. <laughs> Yalnız her taraf sis, hiçbir şey görmüyorum şu anda. Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Lensgo'nun sis makinesi olan Smoke B'yi tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ama eğlenceli bir cihaz yani. Oh. Oh. <laughs> Hani cin falan çağıracaksanız, ne bileyim efendim, egzotik ortamlar yaratacaksanız falan gayet güzel. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Sırlar dünyası gibi <laughs> oldu bu da böyle. Lensgo aslında bir mikrofon markası. Pek çok ürününü de geçmişte incelediğim ve sevdiğim bir marka. Artık her markanın yaptığı gibi onlar da yan ürünler üretmeye başladı ve yaklaşık bir sene önce ilk sis makinelerini piyasaya çıkardılar. İnceleyeceğimiz Smoke B'nin bir de küçük versiyonu olan Smoke S vardı ama sanırım artık onu kaldırdılar çünkü sitelerinde de mevcut değil. Bu arada bu ürünü bana geçen sene Eylül ayında verdiler ama yoğunluktan dolayı daha yeni inceleyebiliyorum. Paketi açtığınızda güzel bir çanta ve belgeler sizi karşılıyor. Paketteki stickerlar hoşuma gitti. Özellikle bu cihazı ilk defa kullanacak birine verirseniz bu stickerlardan yapıştırarak iyi bir güvenlik önlemi alabilirsiniz. Çantası sert yapıda ve korumalı. Ön kısımda da dikey tutun ibaresini görebilirsiniz. Sonuçta içinde bir sıvı var. Çantayı açtığınızda iki kısım oluştuğunu görebilirsiniz. Pakette üç farklı şekilde boru ve iki tane bu borularda kullanabileceğiniz aksesuar. Geniş alanlara daha rahat sisi yayabilmeniz için Smoke B'nin üst kısmına takılan ve içerisinde fan olan bu aparat, bir ucu tip C, diğer ucu tip A olan şarj kablosu, kızılötesiyle çalışan bir kumanda ki mesafesi çok uzun değil ve solüsyonlar yer alıyor. Paketteki solüsyonlar gliserin ve glikozdan oluşuyor. Bittiğinde kendiniz yapabilir misiniz bunu bilmiyorum açıkçası. Hazır almak en mantıklısı bence. Kullanım sırasında ben hazneyi yarım doldurdum. Video boyunca da bayağı bir kullandım. Bu süre zarfında doldurduğumun ancak yarısını kadar kullanabildim. Ölçüleri yüz elli altı kırk beş yetmiş yedi milimetre şeklinde ve ağırlığı üç yüz altmış beş gram. Yan kısmında açma, kapama ve sisi başlatma tuşu yer alıyor. Basılı tutarak kapatıp açabilir, iki kere basarak sisi başlatabilir ve bir kere basarak sisi durdurabilirsiniz. Alt kısımda bir yere asmak için bağlantı yuvası, bir bölü dört inçlik vida girişi ve şarj için tip C port yer alıyor. İçerisinde iki bin beş yüz elli miliamperlik bir pil var. Bunu alt kısımdaki tip C bağlantısı ile üç saatte tam şarj edebiliyorsunuz. Sürekli kullanım için on sekiz dakika tavsiye ediliyor. Ayrıca üç dakika kullan, iki saniye bekle şeklinde çalıştırmanız gerekiyor ki cihaza zarar gelmesin.
Bu arada sisleyici aparat da şarjlı, onu da yan kısımdaki tip C'den aynı kabloyu kullanarak şarj edebiliyorsunuz. Smoke B'nin üst kısmında mıknatıslara sahip koruyucu bir kapak var. Gliserin ısıtarak sisi oluşturduğundan cihazın bazı kısımlarının sıcak olduğuna dair sizi uyarıyor. Uzun kullanımlarda bu kısımlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gliserin haznesi oldukça yeterli seviyede. Bunu döndürerek yerinden çıkartabiliyorsunuz. Üzerinde seviyeler de belirtilmiş. Minimuma gelmeden doldurmak, maksimuma kadar da doldurmamakta fayda var. Üst kısımda turuncu bir tıpa mevcut. Bu tıpayı kaldırdığınızda dolum yuvasını görebiliyorsunuz. İhtiyacınız kadar doldurup tıpayı sıkıca kapatmanız yeterli olacaktır. Kullanılan sıvının da pek akışkan olmadığını burada daha rahat görebilirsiniz. Gliserin yuvasını yerine takalım, kapağı da kapatalım ve üzerine dilediğimiz bir boruyu monte edelim. altı farklı kullanım stili var diye yazmışlar ama aslında beş diyebiliriz buna. Şimdi hepsini tek tek deneyelim. İlk mod kuru buz modu. L şeklindeki boru ve süngeri üzerine taktığınızda sisin daha durağan olmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu arada bu arkadaş hakkında bir şey daha belirteyim. Biraz sesli çalışıyor. Bunun dışında beni rahatsız eden bir şey olmadı. Sis seviyesi oldukça yoğun. İkinci mod tütsü modu. Düz boru ve ucundaki plastik kullanılarak sisin hızlı bir şekilde gönderilmesini sağlıyor. Bu da daha hareketli bir çekim yaratıyor. Ucundaki plastiği çıkardığınızda da portre modu oluyor. Dördüncü mod kontrollü duman modu. Paketteki uzun esnek siyah boruyu kullandığınızda çok daha yoğun ve yavaş hareket eden bir duman elde ediyorsunuz. Zemin üzerinde yarattığı görseller de cabası. Bence bir obje fotoğrafı veya videosu çekilecekse en güzel kullanım bu olacaktır. Ki videonun sonunda da birkaç örnek göstereceğim. Son mod ise film seti benzeri bir efekt yaratan mod. Bunun için turuncu fanı Smoke B'nin üzerine takıp çalıştırıyorsunuz ki fan çalışsın. Ardından Smoke B'yi çalıştırdığınızda hızlı bir şekilde ortamı sisli hale getiriyor. Bu arada sitesindeki veriye göre yirmi metreküplük bir alanı bir dakika içinde kaplayabiliyor. Size şimdi birkaç çekim örneği göstereyim.
Küçük ve uygun fiyatlı bir arkadaş olduğu için sevdiğim ekipmanlarım arasındaki yerini aldı. Kullanım sırasında gliserin ve glikoz kaynaklı biraz ellerinizde yağ ve yapışkanlık kalabiliyor ama ıslak mendille hızlıca çıkıyor. Büyük setler veya ortamlar için bence uygun değil. Yani sis yaparsınız elbette ama bayağı bir solüsyon bitirmeniz gerek. Bence bu cihaz daha çok obje, portre ve sahne çekimleri için ideal diyebiliriz. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda LensGo Smoke B sis makinesi inceledik. Kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. Bir sonraki videoda heh, görüşmek üzere. Hoşça kalın.